Evet hocam, Bursaspor zor bir süreçten geçiyor. Siz de Bursa'da gerçekten iz bırakmış teknik adamlardan bir tanesiniz. Hatta Enes Ünal'lar, Ozan Tufanlar hep sizin döneminizde gündem oldu. Öncelikle Bursaspor için neler söylemek istersiniz? Gerçekten çok zor durumda Bursaspor.
<clears throat> Evet, Bursaspor bir kere Türkiye Ligi şampiyonu olmuş. UEFA kupalarına gitmiş ve Manchester United'ı Bursaspor'a, Bursa'ya getirmiş çok önemli bir kulübümüz. Bugünkü durumu fevkalade üzücü, üzücü.
Acı verici.
Bence Bursa'da büyük bir potansiyel var. Bu potansiyel güçlerini birleştirirse ekonomik anlamda Bursaspor'u buradan uzun vadede planlı ve projeli bir şekilde çıkarabileceklerini düşünüyorum. Bizim dönemimizde de biz de lig dördüncüsü olmuştuk. İşte o zaman Enes ilk defa UEFA'da en genç oyuncuydu. Onu ben oynattığımda 16 yaşındaydı. Dolayısıyla 21 tane oyuncuyu A takıma almıştım ben. 21. 21 bak, kulübün haricinde 21 tane oyuncuyu biz Avusturya'nın Seefeld kasabasına kampa getirdik. Yani Bursaspor takımına 3-4 tane genç oyuncu değil, 21 oyuncu.
Kimler vardı hocam mesela birkaç isim?
Bugün o 21 oyuncunun birçoğu, ya şimdi en başta kaleci Muhammed Okan, Ertuğrul, Enes, yani
Hepsi de üst düzey futbol oynuyor hala.
Oğulcan, Batuhan, şimdi aklıma geldiklerini Gaziantep'teki Furkan,
Furkan Soyalp.
bir sürü oyuncu vardı. Şu anda bu oyuncuların 3'te 2'si, o 21'in 3'te 2'si Süper Lig'de. Diğerleri de 1. Lig ve diğer liglerde top oynuyor. Ama maalesef devam ettiremedik. Devam et çünkü rahmetli İbrahim Bey, Allah rahmet eylesin, şunu demişti. Hikmet, bizim ekonomik durumumuz geçmişteki gibi değil. Altyapıdan oyuncu bul ve altyapıyı geliştirelim. Ben de altyapıya gittiğimde 21 tane oyuncu tespit ettim. Biz onlara 3 ay idman yaptırdık ya tesislerde. Millet bunları bilmiyor. Veya bilgi unutuluyor. 3 ay ben yaptırdım idmanı bir de ben. O 21 kişiye başlarına hocayı da verip Avusturya Seefeld kasabasına kampa götürdük. Hazırlık maçlarını ayrı aldık. Ama dönüşümüzde maalesef bu proje bozuldu. Beceriksiz yöneticiler sayesinde bozuldu. Onu da net söylüyorum yani. Özellikle böyle basa basa üzerine söylüyorum. Bugünkü gelinen durum Bursaspor taraftarına, Bursa şehrine gerçekten yakışmıyor.
Peki kurtuluşu ne olarak tanımlıyorsunuz hocam? Sizce nasıl kurtulur Bursaspor?
Kurtuluşu, ya bir kere Bursa çok büyük bir sanayi şehri. Yani bugün Mercedes arabasının bütün iç dizaynı Bursa'da yapılıyor.
İtalyan
Fiat.
Fiat, hayır, o bir spor arabası var. Onun bütün gövde kısmı Bursa'da yapılıyor. Yani Bursa çok çok önemli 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 bir yer.
Renault.
Dolayısıyla plan ve proje lazım. Yani insanlardan şu parayı ver demek kolay ama almak çok zor. Bir iyi bir planlama, iyi bir proje, 3-5 senelik proje yapıp takımı kademe kademe hem ligde tutup hem başarılı yapmak hem de borçları temizlemek. Bunlar yapılabilecek şeyler. Dolayısıyla bunun için de profesyonel yöneticiler lazım. Biz teknik adamız. Bu işin bilir kişileri bu işe kafa yoracak. Ondan sonrasını devam ettirecek.